Benimkilerden büyük oldu.
Selam. Hi guys.
Artık yayın 50, 50 evet 52 oldu. Gördünüz mü?
Oğlum çok komik lan.
Gel anla dikenimden, güllerim uyansın bahçelerimde.
İzleyin onu siz YouTube'da. Gezerim.
Burada biraz ses dengesini sağlayamamışsın.
Oğlum biraz sen yakışıklı ne olacak?
Şuraya dakika dakika linkteki yayıncıların isimlerini yazabilirsin. Alta.
Gözü çıkarıyor gözünden.
Abo.
Selamun aleyküm Serkan, nasılsın kardeş?
Bu ne lan?
Ben de burada bekleyeceğim. Yani yer yarıldı, içine mi girdin? Nereye saklandın? Mutfağa mı saklandın? Yemek misin sen?
Hı hı. La bak hiçbir şey yapamıyorum.
Tam dans edecekti.
Abone bildirimi de bu bizim. Ne lan?
Ama profil resmi benim profilim kalsın mı yoksa o logoyu mu koy.
Ölmüşüz de gömemiz gö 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 böp böp göm.
Ay ay ay. Türkçe ya. Türkçe 30 yıldır konuştum ya. Ay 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 nedir ya?
Ben de suyumu içeceğim. Önce sen iç o halde. Bana güvenmiyorsan <laughs> demiş. Sahabe tamam o zaman demiş ve suya doğru eğilmiş. Tam suyu içecek iken akrep sokmuş. Sahabe o can acısıyla yukarıya doğru bakmış ve yalvarmış. Niye soktun ey akrep? Akrep sahabenin gözlerine bakmış ve demiş ki ben akrebim. Akrepler sokar.
Lover mı? Higher.
Ne hayır?
Bunu biliyorum. Kimdi bu?
Hayır. Higher, lower, yeah, motherfucker.
Beyin varsa at. Bu hayatta
Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya.
O ne Higher Lover?
Bu hayatta bir sikim de doğru gitsin ya.
Abi yapmayın, top patlatacağım şuradan ya.
Top patladı.
Bunun dışını
Aleyna kaldır, karşına şey yap. Taret koy.
<laughs> Epic fail ya.
Salak. <laughs> Gerizekalı. <laughs> Salak. Nerede lan?
Hı, anladım. İnteraktif chatle oynanacak oyun.
Ya böyle bir şey mi var?
Ben Discord'da bir oyun önerileri odası açayım da orada bu oyun önerilerinizi Steam linklerini atın bana.
Konuşuyor, haksız haksız şeyler.
Ben de tek tek bakayım.
Kimse bize böyle davranamaz. Bu böyle haksızca davranıyor, sonra biz sakinleştiğimizde haksız biz oluyoruz.
Alabileceklerimi alayım. Dönem dönem bakalım yayınlarda.
Böyle bir şey mi var ya? Yok abi, böyle insanlarla muhatap olmayın.
Abi kadın doğru söylüyor.
Ya korkanın etinden korkanın kemiğini.
Zaten Darkest Dungeon'a döneceğiz baba.
Mevzu ol. O neydi?
Arada bir video izliyoruz yani sadece. İstiyorsanız geçin Just Chatting'i ama.
O neydi?
2 dakika. Hoş geldin, nasılsın?
Ben küçükken köpek maması yiyordum. Yani bir köpeğe veriyordum. Bir sabah bir bana, bir sabah bir bana.
Hayır, sırası değil. Sırası değil, hayır.
Hakkımı kimseye yedirtmem lan. O parayı alacağım.
Közcü hoş geldin.
Şimdi TL neden doğru yatırımdır hemen söyleyeyim.
Nasılsın brom?
Sürekli olarak bir yükselişte. Bak nasıl yükselişte. Bakın görüyorsunuz değil mi nasıl yükseliyor bak 10 10 yani. Mesela eskiden 9.72'ymiş mesela 9 ama o yüzden TL'de yatırım durum paramız oldu.
Bu B'ye döndü. İsterseniz A'ya gidelim.
Biz buradayız. Ay tam ensem kaşınıyordu ya.
Ne kadar büyük kamera koyuyor bazı webcam koyuyor bazı yayıncılar ya.
<laughs> Bu bende oluyor bu arada ya.
Şimdi benimki küçük geldi bak gözüme.
Yaz bunu yaz.
Benim çişim geldi. Bir çişimi yapacağım. Ya 10. kez yayından kalkıyorsun. Böyle yayın mı yapılır ama?
Yaz bunu yaz. O hatırlayan vardır.
Geldi, bir çişimi yapacağım. Ya 10. kez yayından
Mortis hocam hoş geldin. Nasılsın?
Çiş yapıp geleceğim. Bu çiş makinesini icat edilsin artık ya. Bir yayında 10 kere çişe gider mi bir yayında?
Benim de var öyle bir isyanım. Çiş makinesi lazım.
Çık git bu köyden, çık çık.
Çık dışarı.
Allah belanı vermesin senin. Yine ne bulup yediniz? Oo, uçuyorsunuz havada. Oo.
Onları işte uyandırmak çok büyük emeğe mal oldu. Oğlum ölüp ölüp dirilecekler.
Hatırlayan var mı bunu?
Sen de bir elinde kılıç var orada seyrediyorsun. Ne biçim insansın sen?
Ya sen ne biçim insansın? Sen ne biçim insansın?
Ayıp ayıp.
Sen ne biçim insansın?
Çok güzel olmuş.
Ne yapıyorsunuz ya? Aklım çıktı. 100 bit için çok teşekkür ederim. Sela okuttuğunuz için. Öleceğime inanıyorsunuz sanırım. Ama gerçek erkekler ölmez amına koyayım, tamam mı? Sela'yı çok doğru zamanlamayla okutmuşsun. Pointless. Tebrik ediyorum seni bu güzel zamanlamayla şey yapışından dolayı.
Allah. <laughs> Anne ne yapıyorsun ya? Buraya geldiler Aylin. <laughs> Biz gemide değil.
Şöyle bir şey var. Bu ne mesela? Ya bu da Sanki Jahrein'i andırdı.
Bu ne lan?
Ananı sikerim. Sikerim. Ananı sikerim.
Çok küfür ediyorlar ya. Kötü küfür ediyorlar.
Anne ne yapıyorsun? Korku oyunu oynuyoruz ya.
Bu iyiymiş.
Altımız.
Kapıyı çaldım.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Biraz çok vuruyor olabilir.
İyi ki doğdun Umut.
Adamlar ekmeğe mum koymuş.
İyi ki doğdun Umut.
Selçuk hoş geldin.
Şuna bak arası.
Evet bendim ben. İlk yayınlar.
Hapsini getirin ya.
Aynı. Yok.
Tamam gidin. Fakirliğin bu kadarı.
Al ye.
Tamam.
Kapıyı kapat çık hadi.
Aha burada da var. Burada da var.
Hadi oğlum Rakun. Hadi Rakun populu.
Ah, Party Animals. Ne oldu bu oyun? Çıkamadı.
Helal oğlum Rakun.
Ya oğlum bir dakika, bakar mısınız? Ne kadar büyük kamera koyuyorlar ya. Ben de mi böyle büyütsem? Lan benim iki katı gibi. Hangisine geri geleyim? Şuna mı?
Kapıyı çaldım.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Biraz çok vuruyor olabilir.
İyi ki doğdun Umut.
Adamlar ekmeğe mum koymuş.
İyi ki doğdun Umut. İyi ki doğdun.
Şuna bak arasını.
En başa dağılmayayım şimdi.
Hapsini getirin ya.
Aynı. Yok.
Discord'a atın.
Tamam gidin.
Orada da dönsün.
Fakirliğin bu kadarı.
Al ye.
Kaçıranlar izlesin oradan.
Aha burada da var. Burada da var.
Hadi oğlum Rakun. Hadi Rakun popolu.
Ne yapıyorsun Selçuk?
Başaracaksın. Helal oğlum Rakun.
Kes lan
Lan siktir git. Ya siktir git geri zekalı.
Oh yeah. What the fuck man? Sensin lan maymun pushed.
Bu ne?
Ben bunu klip alırım ya.
Hayır, hayır, hayır.
İtopya yetkilileri sürekli büyük yayıncıya destek oluyorsunuz. Bizi hiç umursamıyorsunuz. Biz burada garip kuraba, fakir fukara yayın açmaya çalışıyoruz, yayın yapmaya çalışıyoruz. Sayın İtopya yetkileri.
Aa, benim anakart.
Al ben bir esnafım. Ben bir esnafım.
Çok akıllı şeylerle editlemişsin. Sivil. Araya kendin koyduğun şeyler çok akıllıca.
Eğer benim muhitimde, benim radar, sonar, yetki menzil içerimde
Çok sövüyorlar.
şeyler varsa onların bana gelmesi gerekiyor.
Başka bir sıkıntı yok.
Bunu belirteyim.
Sövmeleri dışında. Aha.
Atıcınlara rakip olmaya geliyorum. Mitrainlere rakip olmaya geliyorum ulan. Benim lan en kompetitif FPS oyuncusu bundan sonra bu Twitch'in. Benim ben. Half-Life bitirdim lan ben. Manyağım ben.
Abla uyursak çekiliş ne oluyor? Rüyanda görüyorsun kanka.
Half-Life itiydim ben. Half-Life itiydim.
Çok şükür efendim, yıkılmadık biz de.
<laughs> Half-Life. Half-Life abi. Lan.
Kanka Purple Band deyip Pink'i kullandın sen oyunu.
Harbi misin sen?
Geri mi aldı?
Abi renkleri karıştı.
Kanka Purple Band deyip Pink'i kullandın sen oyunu.
Harbi misin sen?
Purple Band.
Şükür efendim, yıkılmadık biz de.
Ya hayır ya. Yani her sakallıyı bana benzetiyorsunuz siz de. Sagopa Kajmer, Arda Turan. Buradaki yayıncı çocuk.
Kanka Purple Band deyip Pink'i kullandın sen oyunu.
Harbi misin sen? Abi renkleri karıştırdım. Abi kendi kendime ele verdim.
Normalde sağ klik hiçbir şey yapmıyor.
<laughs> Beni de bayağı koymuşsun, sağ olasın.
Yapmıyor. Normalde sağ klik hiçbir şey yapmıyor.
Şuraya bak, yine 3 katım kamera var.
Abi.
Batman logosu gibi buradan
Like'ladım, kanalına abone oldum.